də nə hanə salan dostlar, bu gün sizinlə. Deməli yenə də Battle Royale oynayırıq. Başlayaq. Deməli dostlar, saatdığım video, yəni 166dəsəm baxış gəlib, 2 layk, 2 yorum. Yəni ürəksiz, bomba sus. Sizdən yoxdur da. Bir dən sizdən xahişim var, bir dən like atın və bir də kanala abunə olun. Başqa bir şey istəmirəm sizdən. Üreysiz. Aha. It's all in the mind. Gedək. Həm də 150 olmağa son 4 abunemiz qalıb. İnşallah onu da başararız. Hədəfimiz 150 idi. <coughs> İnşallah tez bir zamanda 1K olarıq. Biz də YouTuber olarıq. Yəni tanınmış youtube ellərdən də. Qaradaşım Summer Tsarsan. Və Allah, Allah bilir, çənz dəfə girirəm oynaya. Bəyin boyadə tazını qoymuşam. Gəl sizə yeni şey göstərəm. Bunu qatarım, hə. Qatar. Da, nədir bu? Deməli bizə qatarımız var, dostlar.

O oh, moment var burada. Tık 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 tık. Tamam. Ay görsün, tamam. hmm. Oo, magı yedi. Magı yedi Yani Böyle bir şeyden Neyse Adam düşüb qabağa düşdü. Yəzək adam doğuşdu. Qabaq. Nə oldu? Əpisiz boş mənə gəlib. Bırs düşmüşəm yerə. Hətinmə. Bu bot çıxdı məndən. sen de sabit diyen kafamda vurdum da. Eee kardeşim sen de sabit ya. De bu kadar iyi yani bir saat az diye Neyse bu sefer koyun hadi. Hmm, para. Bana para lazım para. Para bizde şöhret bizde. Tay umarım da trend olmuş ya. Nahat neydi? Şey, al şu neydi <laughs> o ya ben tüm ki Oh, ne tam Double kill. Öldü mü ya? Bak ne Ne kadar falan getirmeye Ne Et olmadı. Wing. Oh, my man, how Triple kill. How did var lose? I don't know. Meet you. bir bir ne? Oh, para bu var. E, eh, ne bu kadar iyiydi. Gördün yani, mü? Dersen basa basa girmeyelim Milyarder 700 gafiyemiz var Oldu 900 Bizden yoktu kardeşim sen Bizden yoktu Ooo Yani <laughs> 100 Yani <laughs> Tabi biz milyarder insan olduk yani, Burada bir şey Da göz gel. Göz. Daha bela. Daha bu bayrağı yapıştırır. Ama bizden yok diye. Yani bela. Zakon mu? Gitti. Ben izir. Tek bir tek bir tek ne? tam bırak.

sən magnet trendim indi də düzünə. O, yəni tortumuz var. Aha. Bu pastamızı yeyelim. Çox qərir tortundan, <laughs> tortu söyür. Wow! Tort üstü antikə bir şeydir. Antikə tonsandır da var məndə, daha bu prefonsandır da var məndə. Ben onla işaret sen 2 tane Şeyden inşa edesem ne Şüpheli Şükürlik ettik Cs800'ü yedi Göre 50 yani Nijan Ee Nudur En iyi şey bu Yani e. Atta tron yana so. Karşı mı çan sen? Düşüne mi çan sen? Özü bitiş. Para para. Ay gel maşın değil. Aa maşın dedim maşın Sen mi Şey maşın dedim ben. Ben dedim Ah ne? Gel e, hafız demek ki di. geldi. şey Bir yavaşlık şey, bir yavaş yavaş. bize dikmiş şey kardeşim sana. belik elinizi Ya. ədər. 5 saniyə səbirlə deməli. sen neyi ne sanıyorsun? Kardeşim sen mi Sen düzüne Düzüne parafal bu nedir? Düp düzüne Abla köştürdüm. Yavaş yavaş siri bari Yani bu

Guardian bu. ka Rampage. Ha, şey ayasam canım. Siz <laughs> ne ayasam canım? Geçen 5 kill Be 5 daha ya. Yettik. <laughs> Sen kaç saat çıkmışsın malum he başka <laughs> ha orta bak. de ne korkuyorsun. <laughs> Kit Gator ama ki bilmedi neydi ya. Güzel değil. Neyse. Bu Yani yerden şeyler çıkardı. Bilen neyse. Başka var. Aa o uyandı. Ne oraya geldi neyse. Hu hu. Oh my Hayda. Killing oh. hey, spree. Hay mamen. Mamen yalad. De, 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 de. hem şu bal. ki böyle olsun. Özde bırak Yani böyle ah. de bırak da. Evet. Ben hangi şey Oo <laughs> oh. araba. Hey. Arabanda çarşı. Hadi

Ahşan. Aa. Aa, gel şey o. Ay, gel o. Ses bakmaz Hadi şimdi Bana adam. Ama bot oldu yani. Bizim lazım

Op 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 Kardeşim sen Ben saldım Kalktım seni Al sen Bu ne indire sen Allah Aaaa Aaaa yaaa Aaaa Fiş. Piu. Fiş. Moment namı yok. Kardeşim sana koy birinci yer ya. be. lazım bomba. Ne bombay, ha. Öl. Ay Öleceksin sen öleceksin. Vay zibi. Ay zibi ölmedi ya bu. Sen ne ölmedin ha? Alo hadi sen. Sen sen. de İyi O Adam çıktı ya oradan. <laughs> Ay kaldı diye kendi bilirim. Onu ne diyecek Ay a. Allah sen sözüm yoktu Allah sözüm. Hı Harita sana ne? <laughs> Alan bu E sen de gitti daha. Şur. <laughs> Bir хма Айтом гөндөмдө гэрдэшм сан яахны батмыг Oh sen aşağı atışta sanki Ben... Oh sen bu pili görün. 11 kill. Bel alınar. Yani oyunu bel oynayla. Gel sef sef oyun oynamayın. Aha. Hmm. Aha. Eee. Hmm. Oo. İki ya. Bırak. <Sessizlik> yeah. Soppa, bir daha meşe çıkmayacak. Yeee. Çok çıktı. Aa dört ama şöyle. Ben bilirdim nalar. Nalar

Heç alınmır. Nə? Yani, heç alınmır. Mmm. Gedirəm bək alıram. Bu bəlkə elməyə el gəlir. Demirəm alacağıq. Heç hmm. zəhmətə gedib tunqa çıxır, kardiyan çıxır. Mənə çıxan şeyə baxıram. Bunu alaram bəc. Aldım getdi. Hmm. kıyafet aldım. Amen. Ah, Bu ne cezası? kasa. Kasa, kasa, kasa. Bu nasıl oldu böyle? Bu yani kaşaydı. Bunu da sen var diyeceğim. az siz kimiyim? Bekle. Bakayım ben. Git bayılır. Amma kimdir. Gəl gəl. Dönünsən slack tutmalı. Səni mən sonuna qədər doldurcam. Amma almığım. Yəni vermir. De vermir də vermir. Deməli dostlar, klanımız da var. Yəni kimin həftə istəyi gəlsin, gəlməyənsə gəlməsin. Nə isə. It's all in the mind. Yalnız bağa deyilir. Video bəyəndisə like atın. Sizə bizə xəmr kanala abunə olun. 4 amnaya 150 oluruq. Sağ olun. It's all in the mind. Görüşərik.